Of, hava çok sıcak. Sihir çalışmalarımızı biraz da bahçede yaparız. Mina.
Efendim?
Mina.
Efendim?
Mina.
Efendim anne?
Ya ben bu şapkadan çok sıkıldım. Hiçbir şey göremiyorum. Yeni bir şapka istiyorum. Aa, kendime çok güzel bir şapka yapacağım. Böyle biraz süslü ya da süssüz. Aa, güzel bir şapka işte. Üf, tam da sıkıldım. Nasıl görünüyorum çocuğum?
Çok gecelik değil mi bu?
Gecelik mi? Yok, pijamalık.
Anne baksana, üzerinde Samanyolu galaksisi var. Yani gündüz gündüz ne yapacaksın bu şapkayı?
Kızım beğenmediyse yenisini yapabilirim. Oo, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar.
Anne sen cadısın, kovboy değil.
Aa, tamam, başka bir şey deneyeceğim kızım. Ah, aklıma farklı bir model geldi.
Bu ne anne, sen cici kız filan mısın? Yani cici cadı filan. Bu ne anne?
Şapka. Ay, yoksa bunu da mı beğenmedin?
Çok kışlık ve cici.
Bu sefer yapacağım şapkayı çok beğeneceksin. Ah, gerçekten harika oldu sanırım.
Aa evet, bu çok güzel olmuş.
Güzel olmuş mu gerçekten?
Ya, güzel olmuş da sana yakışmamış. Bu şapkayla ilgili harika bir fikrim var. Ben şunu bir saniye alabilir miyim?
Hihi.
Sakın sakın, burada değil, burada değil, burada değil.
Mina, bunlar da ne?
Bunlar Angry Birds'ler.
Aha.
Bir şapkadan ne çıkar? Tabii ki tavşan.
Beni kim çıkardı buradan? Havucumu yiyordum ben. Çabuk beni geri gönderin.
Ay sen ne kadar tatlısın böyle.
Sana ne dedim? Beni geri gönder. Yoksa bu havucu atarım üstüne.
<laughs> Çok mu gitmek istiyorsun?
Çabuk beni geri gönder, çabuk.
Hadi bakalım. Kafama havuç atacakmış.
Anne. Görüşürüz.
Ben hala şapkasızım. Sen beğensen de beğenmesen de ben kendime bir şapka daha yapacağım. Bu sefer kraliçe gibi olacağım. İşte budur. Harika bir şapka. Kendimi genç kız gibi hissediyorum.
Yani diğerlerinin arasında gerçekten en iyisi bu. Ama cadılara pek uygun bir şapka değil.
Peki siz hangi şapkayı beğendiniz? Görüşürüz.
Anne, yeni saçını bunlarla mı yaptın sen?
Tabii ki hayır yavrum. Çok özel bir sihir uyguladım. Güzel olmuş değil mi?
Anne, hani hatırlıyor musun? Bu böceği dayıma çevirmiştin ya. Bir daha çevirsene.
Olmaz. Şu an çok meşgulüm.
Of ya.
Miau. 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 Miau.
O da ne? Hadi gidip bir bak.
Bilmem. Ne kadar tatlı bir kedi. Ya yerim ben seni. Ya sen çok tatlısın. Acaba annem de sever mi? Hadi eve gidelim. Anne, anne bak ne buldum.
Aa, bir kedi mi?
Anne ne kadar tatlı bir kedi değil mi? Bizde kalsın mı?
Aa, bir faremiz var. Belki de arkadaş olabilirler.
Hı, olabilir. Tamam hadi deneyelim. Baksana anne ne kadar tatlılar. Bizde kalsın mı bu kedicik?
Madem bu kadar iyi anlaştılar, kalabilir. Ay, sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle. Şu güzelliğe bak. Pembe bir burun. Ben senin pembe kurdeleni yerim. Ben sana şimdi çok güzel bir yatak hazırlarım. Harika lezzetli mamalar hazırlarım. Tabii ki suyunu da.
Miau. Miau.
Anne? Anne iyi misin? Anne? Annem mi kedi? Anne iyi misin?
İyiyim canım.
Miau.
Ay, şimdi ben sana çok güzel bir yatak yapacağım.
Hayır hayır ben yapmak istiyorum anne.
Tamam, dene bakalım.
Başlıyorum o zaman anne. İlk böceğe sürelim. Şimdi karıştıralım.
Evet, gidişat doğru. Ama aşkım, bu bir meyve kasası biliyorsun. Bir daha denemek ister misin?
Tamam. O zaman bu sefer böceği sürmeden deneyeyim. Belki olur.
Wow! Çok güzel olmuş. Gerçekten harika.
Miyav. Mırık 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 miyav miyav.
Sen şimdi açsındır. Mama da yapalım mı?
Mırık.
Mamayı da sen yapmak ister misin?
Olur. O zaman başlayayım.
Hı? Ama bunlar barbunya. Kedi barbunya yemez. Ama akşam ben yemek yapabilirim bununla. Bir daha dene kızım.
Tamam, bir daha denerim. Oldu, yaptım.
Evet, harika görünüyor.
Baksana anne, hepsi yiyor demek ki çok güzel yapmışım.
Evet, senden harika bir cadı olacak. <laughs> Bu gece sen benimle uyuyacaksın.
Bana da sen kaldın sanırım. Görüşürüz.
Armutlar ne kadar güzel olmuş. Hı? Bu da ne? Bir ses geliyor. Wow. Ah. Oh, rengarenk bir papağan. Tıpkı saçlarım gibi. Ben bunu eve götürmeliyim. Mina buna bayılacak.
Ah, anne bak yeni bir sihir üzerinde çalışıyorum. Bunlardan koydum, ondan koydum, ondan koydum.
Mina.
Anne dur ya, bir sihir diyorum. Bak bunlardan da koyuyorum hep. Çok güzel olacak.
Mina, bak bende ne var, görmüyor musun?
Aa! Rengarenk bir papağan.
Rengarenk bir papağan.
Wow! Hemen senin cümlelerini tekrarladı.
Wow! Hemen senin cümlelerini tekrarladı.
Ay neyse, bizi lafa tutacak belli ki.
Neyse, bizi lafa tutacak belli ki.
Of, nerede kalmıştım ben sihirimde?
Sen hangi sihri çalışıyorsun bakayım?
Dönüştürme sihri. Deneme zamanı geldi. Bu bal kabağını neye çevirmemi istersin anne?
Cinderella'nın arabasına.
Cinderella'nın arabasına.
Woo! Yeah! Wow, çok güzel oldu.
Wow! Çok güzel oldu. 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 Çok güzel, çok güzel oldu. Çok güzel. Cinderella arabası. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Mina, şu papağanı susturur musun artık?
Mina, şu papağanı susturur musun artık?
Of!
Of! Of! Of! Of! Of! Of! Of!
Anlaşıldı. İyi bir çözüm biliyorum.
Acaba ne yapacak?
Acaba ne yapacak?
Görürsün.
Oh, artık yok.
Papağanın gagası ne renkti? Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Görüşürüz.